Herkese merhabalar arkadaşlarım. Bitirdim işlerimi. Çınar şimdi okuldan geldi. Evi süpürdüm. Dipleri bir sildim. Ya mopla çektim. Kolaylık olsun diye. Ay çok şükür. İlk etapta da bir mutfağı temizledim. Şu fayans aralarıdır. Dolapların dışıdır. Beyaz eşyalar falan. Bayağı bir temizledim. İlk mutfaktan girdim yani işlere. O kadar fırtınalı, kapalı bir hava var ki, o kadar rüzgar var ki dışarıda. Bidonlar falan hep uçtu. Şey yaptım, bu balkonu temizledim, güzelce yıkadım arkadaşlar. Balkonda işte üç adet zeytinyağı bidonu falan vardı. Son bir tane kaldı zaten. O diğerlerini fazlalık yapmasın diye kapının önüne çıkardım. Balkonu düzenledim bayağı bir. Temizledim. Bakar mısınız kara bulutlara? Yarın da kar bekleniyormuş Eskişehir'e. Bilmiyorum. Saate çivi getirdim de saat asılacak ama bilmiyorum oraya nasıl asılacak. Asmasam da orası öyle kalacak. Çirkin duruyor. Assam bir dert, asmasam bir dert anlayacağınız. Mecbur orayı kapatacağız. Çınar da hemen e, üzerini değiştirdiğim gibi babası duşa girmişti. Hemen Çınar da duşa girdi, yıkanıyor. İşlerim bitti anlayacağınız. Bir çamaşırlarım var. Onlar da daha kurumadı. Hafif nemliler. Evimi temizledim, süpürdüm, sildim. İşim gücüm yok. Akşama yemek derdim de yok bugün. Oturacağım birazcık. Mutfağa attım arkadaşlar. İlk defa kreması sütlü triliçe yapacağım. Ee, ilk defa deneyeceğim arkadaşlar. Hiç daha önce sütlü yapmadım. Yani süt tabii ki de kullanılıyor ama ben iki paket krema kullanıyordum. Evde de krema yok. Hadi bakalım bir de sütlü deneyelim nasıl olacak. Normalde süt sosunun içine krema giriyor ee, ve karamelinin içine krema giriyor. Ama ben krema yerine süt koyacağım.
Sana bir şey söyleyeceğim kulağına.
Söyle anneciğim. Verelim. Krema. Hemen pandispanyasını attım. yüz seksen ayarlayacağım.
Şöyle altı üstü açtım, yüz seksen. Bu hemen pişer zaten. Bir yandan arkadaşlar tatlıyı verdim. Hemen şurada e, altı yapışmaz, döküm, granit bu tarz bir tavada yapın e, rica ediyorum arkadaşlar. Çünkü diğer türlü şeker tamamen yapışıyor tavaya. Çok sıkıntı biraz karamel yapımı. Ben e, karameli bir tık fazla yapıyorum. Çünkü krem şantim de yok. Krem şanti de kullanamayacağım tatlının üzerine. E bir de kremi de kullanamıyorum. En azından karamelim bol olsun ki bol karamelli, güzel, bol sütlü bir tatlı olsun istiyorum. Normalde iki yüz milimlik bardakla bir bardak şeker, bir paket krema giriyor içerisine arkadaşlar. Ve işte tereyağı, iki ya da üç yemek kaşığı tereyağı giriyor içine. Ben iki su bardağı kullandım şekeri, karamelim bol olsun diye. Burada da krema yerine iki, iki su bardağı süt ilave edeceğim. Orada da e, tabii ölçüm çok olduğu için yağım da birazcık fazla oldu. Pandispanyam da burada pişiyor arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde kabardı. Ama ilk etapta kabarıyor, sonrasında pandispanya sınıyor. E, genel olarak böyle oluyor. Hiç açmayacağım, bakalım iyice pişene kadar dursun. İnşallah çok sınmaz. Burada da karamelimin şekeri yavaş yavaş böyle kısık ateşe aldım. Pişsin. Şurada da sosumu hazırladım. Buradaki sosum da normalde işte bu sosun içerisine de arkadaşlar krema katılıyor. Ama ben krema yerine sütle sos yapıyorum. Ee, ne kadar sosum var burada? Onu hatırlayamadım. Normalde üç paket süt, şey üç bardak süt, bir pakette krema kullanılması gerekiyor sosta. Benim kremam olmadığı için direkt dört bardak süt kullandım. İçine de şeker kullandım arkadaşlar. yedi yemek kaşığı mı altı yemek kaşığı kadar falan bir şeker ilave ettim. Şekeri sütte erittim. Bunu kekimize sos olarak vereceğiz. Radyomu açayım, müziğimi dinlemeye devam edeyim. Kekim çıktı arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde kabardı. Hafif ılımasını bekliyorum. Ilıdıktan sonra sosunu vereceğim. Sütle karamelimi de yaptım arkadaşlar. Karamelimi de üzerine döktüm. Birazcık sütünü fazla katmışım karamelin, o yüzden biraz cıvık olmuş. Ama gayet güzel oldu. Bol karamelli oldu. Ellerime sağlık. Şöyle döndüreyim birazcık da. Yaparlar ya şöyle kız. <laughs> Ellerime sağlık. Şimdi havuç rendeleyeceğim de hemen bir zeytinyağıyla kavurup tarator yapacağım yemeğin yanına. Salata yapacaktım. Canım yeşil salata istemedi. Bunu da üzerine bir streç çekelim. Balkona koyalım. Balkon buzdolabı zaten.
Ertesi günden herkese günaydın. Size bir şey göstereceğim. Bekleyin. Dün ne demiştim ben? Yarın hava karlıymış ama zannetmiyorum yağacağını. Yağdı arkadaşlar. Güne bembeyaz başladık. Bayağı da bir yağmış yani. Ee, arabaların üstü falan bayağı tutmuş. Görüyor musunuz? Hava o kadar soğuk ki şu an anlatamam size. Ya otomatikman hava durumu değişti yani. Çok güzeldi. Güneşliydi, sıcacıktı. Hatta son zamanlarda dikkatinizi çekmiştir. Ben incecik deri ceketle çarşıya gittim. E, yelekle falan geziyorduk ama bir anda Eskişehir havasını bozdu. Kar geldi. Neyse. Hayırlara vesile olsun. Kahvaltı yapmayı çok seviyor. Televizyon keyfi yaparak. Ekmek kızartmıştım ona, tereyağlı ekmek. Bak dökmüş buralara hep. Neyse zaten süpüreceğim şimdi. Bir de vişne suyu içti. Evi toparlayacağım arkadaşlar birazdan. Bugün akşama yemek yapmayacağım. Bu arada Yakup bugün gündüze gitti.
Ee, dört beş gibi falan gelecek o. Ben de akşam yemek yapmayacağım. Çünkü annemlere davetliyiz bugün arkadaşlar. Ah, anneciğim iftar yemeğine davet etti bizi. Hep birlikte toplu bir şekilde oraya gideceğiz. Abim, yengem, hepimiz yani oradayız. O yüzden yemek sıkıntım yok ama tabii eli boş gitmek istemiyorum. Ben de bir şey yapmak istiyorum. Dedim tatlıyı ben yapayım dedim ama tatlı güllaç yapacakmış sanırım. Ya da işte hani ne yapacaksan bana söyle ben yapayım dedim. Yok dedi, ben dedi kafamda hani planladım, tasarladım. Ya aslında şöyle bir şey var. Önceden gitmek istiyorum ben ama gidemiyorum arkadaşlar. Çünkü Yakup gelecek. Ben şimdi arabayla önceden gidersem Çınar geldikten sonra e, Yakup bu sefer Yakup'u almaya gelmek zorunda kalacağım. E, tekrardan buraya. Yani iki defa üç defa gel git olacak. Bir de şu an e, kar yağmış. Yollar da sıkıntı. O yüzden e, iki kere üç kere emek olmasın diye gidemeyeceğim yani. Ben de evden bir şeyler yapayım diyorum. Ne, ne bileyim bir işte bir şey yapıp götüreyim diyorum ama aklıma da bir şey gelmiyor. Börek yapacağım dedi annem. Böreği ben yapayım dedim. Yok dedi, ben ıspanağım var. Ispanakla börek yapacağım. Aslında benim de ıspanağım var. O ıspanakları ben de temizleyip ayıklayıp e, dolaba falan atsam iyi olur aslında. Bozulacak çünkü. E, tatlıyı da o yapacakmış. Sanırım işte menüde anlattı bana, söyledi ama ben de ne yapsam bilmiyorum. İçecek alırız giderken. Eee... Kurabiye gibi bir şey yapabilirim ben de. Geçenlerde tuzlu kurabiye yapmıştım. Çok lezzetli olmuştu gerçekten. Tadı efsane güzeldi. Olmadı şey yapayım, tereyağı çıkarayım. O oda sıcaklığında beklesin de. Olmadı kurabiye yapalım biz de. Eli boş gitmeyelim arkadaşlar ya. Eli boş gitmeyelim. Yengem pek bir şey getirebileceğini zannetmiyorum. Çünkü o bugün işte sanırım. Ee, nöbetten mi çıkacaktı? İşte miydi bugün bilmiyorum ama. Zaten işte olduğunda çok yoruluyor, yoğun geçiyor. Çünkü yani çünkü yengem ameliyat hemşiresi arkadaşlar. Ameliyat baş hemşire. O yüzden sürekli ameliyata giriyor. Yani sürekli ameliyatlara giriyor. E öyle olduğu için de doğal olarak çok yıpranıyor ve yoruluyor yani işte. Yani eve gelip de tekrar bir şey yapar mı getiririm bilmiyorum ama ben götüreyim diyorum. Yani evdeyim sonuçta. İşim gücüm de yok. Dün temizliğimi yaptım. Bugün bir evi toparlayacağım. Bir şarjda tutarım. Başka işim yok yani, mutfağı toparlayacağım. Bir saatime ev toparlamak kalsın. Ondan sonra boşum zaten. Boş boş durmaktansa kurabiye tarzı bir şey yapalım. E, abimler evlenme teklifi ettiğinde e, arkadaşı, yakın arkadaşı profesyonel kamerayla videoyu almıştı. Ama ne zamandır arkadaşlar şeydi, e, bu kamera görüntüleri yoktu yani anlayacağınız. Hani telefonla çekilmediği için kameradan da birkaç parça böyle bana atmış. E, ben de sizlere paylaşmak istedim. YouTube'a da paylaşmak istedim böyle hatıra kalsın diye. Bu videonun sonunda da onları izleyeceksiniz yani. E, evlenme teklifi videolarını izleyeceksiniz. Ama şimdi vedalaşayım ben sizlerle. Siz sonra onu izleyin ve videoyu bitirin. Kendinize çok çok iyi bakın. Her biriniz Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum hepinize. Hoşçakalın.
Zaman karşı çıkmıyor doğru insan. Ben seni çok sevindim yıllarca. Her zaman karşına çıkmıyor doğru insan. Ben seni bulduğuma çok.